Hoş geldin. Bugün seninle beraber özellikle sabahları yapabileceğin, yani tercihen sabahları yapacağın bir frekans yükseltme meditasyonu yapacağız. Sabah uyandığında yataktan çıkmadan da yapabilirsin. Yani düz bir şekilde yatıp omurgan dik olacak şekilde, ellerini ayaklarının çapraz olmadan, hatta ellerini avuç içlerini tavana bakacak şekilde iki yanına uzatarak yapabilirsin. Ya da yataktan kalkıp bağdaş kurarak yine aynı şekilde hiçbir yerin çapraz olmayacak şekilde oturarak da yapabilirsin. Çok uzun bir meditasyon olmayacak. Sadece hem frekansını yükseltecek hem de güne iyi başlamanı sağlayacak bir şekilde seni güne hazırlamak için yapacağımız bir meditasyon bu. Rahat olduğun dik bir pozisyona gel. İster otur, ister uzan. Gözlerini kapatmadan önce bir derin nefes al. Nefesini ver ve gözlerini yavaşça kapat. Şimdi kendini güneşli, gökyüzünün tamamen gözüktüğü, böyle açık, gepgeniş bir ormanda hayal et. Güneş tepende parlıyor, sapsarı. Sanki böyle bir çizgi film sahnesi gibi. Işıl ışıl, her şeyin parladığı, gerçek olmasını isteyeceğin bir görüntü bu. Hafif hafif rüzgar esiyor. Ağaçlar var, kırmızı yapraklı çiçekler var. Onların o esen rüzgarla kıpraştığını görüyorsun, hissediyorsun. Sen çimenlerin üstünde istersen uzanıyorsun, istersen bağdaş kurmuş bir şekilde oturuyorsun. O oturduğun yerde gözlerin açık, görüyorsun her yeri, güneşi, o yaprakları, rüzgarı hissediyorsun. Kuşlar ötüyor, kelebekler senin etrafında uçuyorlar. Sımsıcak, capcanlı bir sahne bu. Tamamen içine gir. Hissetmeye çalış, görmeye çalış. İstediğin gibi dizayn edebilirsin bunu. Her aldığın nefeste güneşin parlak, şifalandırıcı, canlandırıcı enerjisini içine çekiyorsun. Her nefesinde. Aynı zamanda çiçeklerin o güzel enerjisini, ağaçların o kutsallığını her nefesinde içine çekiyorsun. Senin de saçların rüzgarda savruluyor. Dünya ile birsin. İçinde bulunduğun her şeyle birsin. Ve yetişmen gereken bir yer yok. Gitmen gereken bir yer yok. Yapman gereken hiçbir şey yok. Sadece burada huzurlu bir şekilde güne başlıyorsun. Huzuru hissediyorsun.
Yapacağın hiçbir şey olmadığının bilgisiyle akışta, huzurlu, güvendesin. Hisset, bu gerçek. Sanki doğa seninle konuşuyor. Elini çimenlerin üzerine koy. Sanki onlar seninle konuşuyor. Hissediyorsun. Duymuyorsun belki ama hissediyorsun. Her şey çok canlı, bütün renkler, bütün doğa. Her şey çok güzel. Ve sen de onların bir parçasısın. Derin derin nefesler al. Oturduğun yerden hem toprağın enerjisini alıyorsun, hem güneşten çektiğin nefesle gökyüzünün enerjisini alıyorsun. Dengedesin, dengeleniyorsun. İki enerji içinde harmanlanıyor. Senin gerçeğin ve özün bu. Şimdi söyleyeceklerimi benimle istersen içinden, istersen sesli şekilde tekrar edebilirsin. Bugün güne başlarken huzuru ve neşeyi seçiyorum. Bugün güne başlarken korku ve kaygıyla vedalaşıyorum. Bugün güne başlarken mucizeleri, hayatın beklenmedik hediyelerini, güzellikleri akışta kendime kolayca çekebileceğim bilgisiyle güne başlıyorum. Bugün her şeyin benim en yüksek hayrıma, en yüksek iyiliğime, mutluluğuma, huzuruma hizmet edecek şekilde gerçekleşmesine izin veriyorum. Biliyorum ki ben bütün bu dünyayla, bütün bu yaşamla birim, beraberim. Harmoniyi, neşeyi, sevgiyi hissediyorum. Dünya beni seviyor. Bugün de seviliyorum, bugün de korunuyorum. Bugün de dünyanın sonsuz bolluk ve bereketine, sonsuz nimetlerine kendimi açıyorum. Bütün dünyaya teşekkürlerimi sunuyorum. Beni beslediği için, bana bir yer verdiği için teşekkür ediyorum. Bugün bütün gün boyunca enerji alanımın korunmasına niyet ediyorum. Bugün gün boyunca ilahi ordumun daima benimle olmasına niyet ediyorum. Bugün sadece kendim için değil, bütün dünya için iyiliği, mutluluğu, sevgiyi istiyorum.
Biliyorum ki dünyam, bugünüm ben nasıl istersem öyle olur. Ve ben bugün hayallerimin de ötesinde, güzellikte bir hayatı yaratmayı seçiyorum. Bütün doğa, bütün dünya, yer, gök, herkes, her şey, dünyadaki her şey benim bu yaratımıma hizmet ediyor. Bunu biliyorum. Her şeye teşekkür ediyorum. Kendi özüme, kendi kutsallığıma teşekkür ediyorum. Bütün dünyaya teşekkür ediyorum. Günler olsun. Ve dönmeden önce son kez bütün o güneşin, doğanın, rüzgarın, ağaçların, çiçeklerin enerjisini tekrar nefesinde kendine çek. Derin bir nefes al. Biraz tut içinde. Nefesini verirken gözlerini açabilirsin.